Kur'an-ı Sırr-ı İlahi ikinci Cilt otuz dördüncü Bölüm Sayfa yüz yirmi altı. Şura Suresi otuz birinci Ayet. Siz yeryüzünde onu aciz bırakacak değilsiniz. Ve sizin Allah'ın dûnunda ne bir veliniz vardır, ne de bir yardımcınız. وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Daha Allah'ı tanımadan onu aciz bırakmayı düşünüyorlar. Cehaletin bir başka şekli. Eğer hu noktasını kabul etselerdi, Allah'ın aciz olmadığını ve onun rahmetini idrak ederlerdi. Zaten bütün bu tatbikat onun rahmetini göstermek içindir. Şura Suresi elli bir, elli iki ve elli üçüncü ayetler. Allah bir beşer ile ancak vahiy yoluyla veya hicap, bir perde ötesinden tekellüm eyler. Yahut bir Resul irsal eyleyip Hu'nun izniyle dilediğini vahyeder. Hu yücedir, hakimdir. Böylece sana da biz kendi emrimizden bir ruh vahyettik. Sen kitap nedir, iman nedir bilmiyordun. Ancak biz Hu'yu bir nur kıldık. Hu ile kullarımızdan dilediklerimizi hidayete erdiririz. Şüphesiz sen dosdoğru olan bir yola yöneltip iletiyorsun. Semavatta ve arzda bulunanların tümü Hu'ya ait olan Allah'ın yoluna. Dikkat! İşler Allah'a döner. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ أَلَا إِلَى اللّٰهِ تَصِيرُ الْأُمُورُ.
Allah peygamberlerine muhtelif şekillerde hitap etti. Bir mürşide bağlı olanlar da, o yolda görünen kerametler de Allah'ın hitabıdır. Allah bir mürşit yollar. Onunla arzularını bildirir. Burada esas olan hu'dur. Hira'da peygamberimize Kur'an lütfedildi. Orada bütün bu makamların tatbikatı başlamış oldu. Peygamberimizi bir anda nuru ilahiyeye erdirdi. Peygamberimizin gölgesi yere düşmezdi. Onu bir nur kıldı. O insanları nurlandırdı. Ona tabi olanları da nurdan aydınlattı. Peygamberimiz rahmetellil alemindir. Semavatta ve arzda bulunanlara rahmettir. Sonunda bütün varlıklar Allah'a hesap verecektir. Allah ismi varlıklara tolerans verir. Yani kullar için bağışlanma vardır. Allah ismi Hazreti Muhammed'deki arzusudur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ismi Hazreti Muhammed'deki arzusudur. Bu ifadenin açıklanması şöyledir. Peygamberimizin teşrifine kadar Allah'ı çeşitli isimlerle aradılar. Peygamberimizin teşrifiyle lütfedilen, bundan sonra Allah ismiyle zikredin emridir. Allah dininin sahibinin Allah olduğu, mabud olanın Allah olduğu, başka isim ile değil, Allah ismiyle zikredilmesi gerektiği buyurulmuştur. Bu, Peygamberimizin şeriatının en temel bir rüknüdür. Allah ismi bir rumuzdur, hususi bir rumuzdur. Allah'ı zikir kula bir kapı açar. Allah dininin kapısı açılır ve rahmet zuhur eder. Allah ismiyle zikredilmiyorsa o zaman Allah dini kabul edilmiş olmaz. Allah ismiyle zikredilirse ilahi yaratıcı zikredilmiş olur. Ancak Allah ismi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye zikredilirse Allah'ın rahmeti tahakkuk eder. Muhammed hamd kökünden gelir. Hazreti Muhammed'e hamd ile Allah'a ibadet ile mükellefiz. Bu ikrar kişiyi tevhide getirir. Doğru din budur. Allah ismi affedici ve bağışlayıcı olarak tatbikat yapar. Allah ismi rahmetellil alemindir. Hata yapanı Allah ismi bağışlar. Zuhruf Suresi.
Bismillahirrahmanirrahim. Zuhruf Suresi iki, üç ve dördüncü ayetler. Kitab-ı Mübine, beyan edilmiş olan kitaba andolsun ki biz Hu'yu Arapça Kur'an kıldık. Umulur ki siz akıl erdirirsiniz. Hiç şüphesiz Hu bizim katımızda olan ana kitaptadır, Ümmül kitaptadır. Çok yücedir, hakimdir. Vel kitabil mubin. İnna cealnâhu Kur'ânen Arabiyyen leallekum ta'qilûn. Ve innehu fî ummil kitâbi ledeynâ lealiyyun hakîm. Ümmül kitap, ana kitap, Deryâ-i Nuru Muhammed'dir. Kitab-ı Mübin, Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Onun vücut kitabıdır. Kur'an, Allah'ın Hazreti Muhammed'deki tecellisidir. Tekrar edelim. Ümmül kitap yani ana kitap Deryâ-i Nuru Muhammed'dir. Kitab-ı Mübin Hazreti Muhammed'dir. Onun vücut kitabıdır. Kur'an, Allah'ın Hazreti Muhammed'deki sallallahu aleyhi ve sellemin tecellisidir. Bütün hu noktaları bir program dahilinde vazife yapmışlardır. Allah, ilahi hakikatleri Hazreti Muhammed ile bildirdi. Ona verdiği ifadesi yok. Ondaki tecelliyatı vardır. Bütün lisanlar Hakk'a aittir. Mümessil nokta olan Hazreti Muhammed'in lisanı ne ise o lisan üzerinden ifade ettik buyruluyor. Yani idrak için Arapçanın daha detaylı olduğu ifade ediliyor. Esasda bütün lisanlar Hakk'a aittir. Fezadaki lisanlar nedir bilinmemektedir. Ahiretteki lisan durumu nedir? Belki her lisanı kapsayan bambaşka bir iletişim olabilir. Şüphesiz ki takdir ve tatbikat Allah'a aittir. Sayfa yüz otuz bir.